Merhaba çocuklar. Ben Buse öğretmen. Bugün sizlere hikaye okuyacağım. Hikayemiz La Fontaine'den Tavşanla Kaplumbağa. Evet, hazırsak başlayalım. Tavşanla Kaplumbağa. Sıcak bir yaz günüymüş. Kaplumbağa ile tavşan derin bir sohbete dalmışlar. Önce ormanda olup bitenlerden söz etmişler. Sonra başlamışlar kendilerini övmeye. Her ikisi de en hızlı koşanın kendisi olduğunu iddia etmiş. Tavşan kaplumbağayı küçümseyerek "En hızlı koşan hayvan benim. Bundan haberin yok galiba. Katıldığım tüm yarışlarda birinci bendim. Evim madalyalarla dolu" demiş. Evet, ilk sorumuza geldik. Tavşan kaplumbağayı nasıl küçümsemiş? Tavşan kaplumbağayı en hızlı koşan hayvan benim diyerek küçümsemiş. Kaplumbağa da iddialı konuşmuş. Kesinlikle kabul etmiyorum. Benden daha hızlı koşamazsın. Diğer sorumuza geldik. Kaplumbağanın iddialı olduğu konu neymiş? Tavşanın kendisinden daha hızlı koşamayacağı. Kaplumbağanın bu sözlerine tavşan sinirlenmiş. Ormandaki tüm hayvanlar, bütün avcılar bilir benim hızımı. Sen ise zar zor yürüyorsun. Olacak şey değil. Sen aklını mı kaçırdın? Benim gibi bir yarışçıya meydan okuyorsun. Tavşan ne dediyse kaplumbağa kabul etmemiş. Israrla tavşandan daha hızlı koştuğunu söylemiş. Bu tartışma böyle uzayıp gitmiş. Sonunda karşıdaki ormana kadar yarışmaya karar vermişler. Diğer sorumuzda tavşan ile kaplumbağa tartışmalarının sonunda neye karar vermişler diyor. Tavşan ile kaplumbağa tartışmalarının sonunda karşıdaki ormana kadar yarışmaya karar vermişler. Tavşan, karşıda gördüğün ormana kim önce varırsa o birinci olacak. Eğer benden önce varırsan bütün birincilik madalyalarım senin olsun demiş. Tavşan kaplumbağa birinci olursa ona ne verecekmiş? Tavşan kaplumbağa birinci olursa ona birincilik madalyalarını verecekmiş. Kaplumbağa ne pahasına olursa olsun yarışmayı kabul ediyorum demiş. Tavşan için karşıdaki orman hiç de uzak değilmiş. E ne de olsa tavşan hızlı hızlı koşarsa kısa zamanda ormanda.
Sonunda yarış başlamış. Tavşan kendinden eminmiş. Nasıl olsa geçerim kaplumbağayı. Dört beş adımlık bir uzaklık, demiş kendi kendine. Sonra bir bahçenin içine dalmış. Bahçede çeşit çeşit sebzeler varmış. Tavşan hemen bir havuç koparmış. Afiyetle yemiş. Biraz ötede taptaze marullar varmış. Bu defa ağzının suları akarak oraya yönelmiş. Diğer sorumuza geldik. Yarışma devam ederken tavşan neler yapmış? Tavşan havuç koparıp afiyetle yemiş, daha sonra taptaze marullara yönelmiş. Havuçlarla, marullarla karnını tıka basa doldurmuş. Oradaki bir ağacın altına uzanmış. Demiş ki, aman yürüsün kaplumbağa, daha yolun yarısında bile değil, nasıl olsa yetişirim. Sonra da ağacın altında uykuya dalmış. Bu arada kaplumbağa ne yapıyor dersiniz? O çoktan yola koyulmuş, işi ciddiye almış. Ağır ağır yürüyormuş. Sağına soluna bakmadan ilerliyormuş. Diğer sorumuzda tavşan uyurken kaplumbağa ne yapıyormuş diyor. Tavşan uyurken kaplumbağa yola koyulmuş, ağır ağır yürüyor, sağına soluna bakmadan ilerliyormuş. Yol kaplumbağa için pek uzun, pek yorucuymuş. Uğraşmış, gayret etmiş. Bu yarışı kazanmaktan başka bir şey düşünmemiş. Sonunda ormana epeyce yaklaşmış. Bu sırada tavşan uykudan uyanmış. Bir de bakmış ki kaplumbağa yarışı kazanmak üzere. Rakibi neredeyse ormana varmış. Diğer sorumuz, tavşan uykudan uyandığında neyi fark etmiş? Kaplumbağanın yarışı kazanmak üzere olduğunu fark etmiş. Ok gibi fırlamış yerinden ama boşuna. Son gayreti fayda etmemiş. Kaplumbağa çoktan ormana varmış bile. İşini ciddiye almayan tavşan birinciliği kaplumbağaya kaptırmış. Son sorumuz, yarışmayı kim kazanmış? Evet, sizlerin de söylediği üzere yarışmayı kaplumbağa kazanmış. Bu hikayemizin sonuna geldik. Bu hikayeden öğrendiğimiz, eğer azimle çalışır, yaptığımız işten yılmazsak ve kimsenin ne yaptığıyla değil, kendi işimize odaklanırsak hedefimize ulaşabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.